Albert Einstein atomu parçaladı. Albert Einstein atom bombasını buldu. Albert Einstein ne atomu parçaladı ne de atom bombasını buldu. Yani bu bilgi doğru sanılan yanlış bir bilgi ve bilgi kirliliği. Merhabalar çok değerli çağdaşlarım ve güzel insanlar. Bugün sizlerle Albert Einstein'ın şu meşhur atomu parçaladı, atom e, at, atom bombasını buldu e, kalıbını bir inceleyeceğiz. Bakalım gerçekten öyle mi yoksa biz yıllardır kandırılıyor muyuz? Öncelikle Albert Einstein atomu parçalamadı da atom bombasını da bulmadı da arkadaşlar. Albert Einstein zaten hani şöyle algılanıyor. Ben şöyle de duyuyorum bazen. Albert Einstein atom bombasını buldu. Gitti Amerika'ya yardımcı oldu. Amerika'ya işte Amerika'nın atom bombasını e, icat etmesinde yardımcı oldu. Atom bombasını buldu. Amerika'ya da söyledi. Amerika'da atom bombasını icat etti. Gitti Japonya'yı vurdu. Yani böyle bir senaryo çiziliyor. Hayır arkadaşlar. Yani şu an eminim Albert Einstein'ın kemikleri sızlıyordur. Böyle bir şey olmadı. Albert Einstein atomu parçalamadı ve atom bombasını bulmadı. Zaten Albert Einstein öyle bir insan değildi. Yani şey değildi böyle. Hani milliyetçi ya da ne bileyim böyle insanlar böyle kötü bir insan değildi. Milliyetçi bir insan değildi zaten kendisi. Yani şöyle bir insan ki hatta kendisini dünya vatandaşı olarak görüyordu. Yani de Almanya'da doğdu ve Yahudi olarak doğdu ama ne kendisini Yahudi veya herhangi bir dine mensup olarak görüyordu ne de Alman olarak ne de herhangi bir millet olarak görüyordu. Albert Einstein dünya vatandaşıyım ben diyordu. Yani her insan, her ülke veya her insan onun gözünde birdi. Hal böyle olunca Albert Einstein'ın herhangi bir ülkeye herhangi bir zararı, herhangi bir insanlara zararı dokunmasını bekleyemeyiz. Ve Albert Einstein'ın tek derdi evrenin sırlarını çözmekti. Evren yasalarını çözmekti. Yani fizikçiydi. Adam kafayı zaten fizikle bozmuştu. Sabah kalkıyor fizik, akşam yatıyor fizik. Yani adam tek derdi, tek düşüncesi evren yasalarını çözmek. Yani her şeyin teorisini çözmekti adamın tek derdi. Evet, her şeyin teorisini. Adamın derdi buydu. Bu yüzden Albert Einstein'ın meşhur bir formülü vardır. E eşittir M C kare. Evet. Aslında e, bunları neden anlatıyorum? Yanlış anlaşılmayı düzeltmek için bunları anlatmam lazım. E eşittir M C kare Albert Einstein'ın bulduğu bir formüldür. Bir teoridir. Nedir bu teori? Nedir bu formül? Yani Albert Einstein bu formülü bu arada herhangi bir laboratuvar çalışmasında yapmadı. Sadece kafasında e, buldu ve en fazla kalem kağıtla işaretleyerek, yani kalem kağıt üzerinde buldu. Yani bu ne demekti?
E, kabaca e, enerji ile kütle aynı şeydir. Yani Albert Einstein bunu buldu. Yani E enerji, M kütle, C ışığın hızı, C kare ışığın hızının kare, karesi. Yani aslında bu şu anlama geliyor kabaca. Biraz zor anlaşılması. Ya hala ben bile tam çözemiş bilmiş değilim ama şu anlama geliyor ben araştırdığım kadarıyla. Yani en ufak bir parçacık bile, madde bile, atıyorum atom diyelim, e, devasa bir enerjiye sahip. Yani devasa bir enerjiye sahip. En ufak parçacıktan, atomdan bile devasa enerji çıkabilir e, teorisini koydu ortaya ve bunun formülünü buldu. Ve bundaki amacı da atomu parçalamak, atom bombası bulmak değildi. <laughs> Yani şaka gibi. Yani sadece evrenin sırlarını çözmeye çalışıyordu bu adam. Fizikçiydi bu adam yani. Evrenin sırlarını çözmeye çalışıyordu. Tek derdi buydu. Her şeyin teorisi. Yani e, bunu buldu. Ondan sonra tabii bunu bulunca, bu formülü bulunca, bu teoriyi ortaya atınca e, diğer fizikçiler, diğer bilim adamları, diğer kimyagerler de durmadı. Ha dediler böyle bir şey varsa biz bunu araştıralım. Başkaları bunu laboratuvarda deneme yaptı falan filan. Gerçekten de Albert Einstein dediği doğruydu. Yani enerji eşittir kütle. En ufak parçacıkta bile yoğun bir enerji vardır. Bu, bu doğrulandı bile. Bu bağlamda atomu parçalama yönündeki ilk adımı atan kişi de fizikçi Ernest Rutherford. Ernest Rutherford bin dokuz yüz on dokuzda atom çekirdeğini parçalayarak ilk nükleer dönüşümü, dönüşümü gerçekleştirdi. Yani bu atomu parçalama yolundaki ilk adım attı. bin dokuz yüz otuz ikide James Chadwick nötronu keşfetti. Sonra bin dokuz yüz otuz sekizde Otto Hahn ve Fritz Strassmann uranyum atomunu bölerek fisyon, yani modern modern anlamda atomu parçaladı diyebiliriz. Yani bin dokuz yüz on dokuzda Ernest Rutherford'la başlayan e, süreç bin dokuz yüz otuz sekizde Fritz Strassmann'la e, tamamlandı. Atom parçalanmış, atomu parçalama işlemi, yani fisyon gerçekleştirildi. Aslında bu tek bir kişiye de atfedilemez. Yani arkadaşlar aslında bilimde herhangi bir keşif, herhangi bir icat, herhangi bir buluş tek bir kişiye atfedilmez. Bu zincirleme reaksiyon olarak olur. Yani atomu bir kişi parçaladı da diyemeyiz aslında. bin dokuz yüz on dokuzdan otuz sekize bazı fizikçilerin çalışmalarıyla. Yani atomun parçalanmasının Albert Einstein'la aslında doğrudan bir alakası yoktur. bin dokuz yüz otuz dokuzda Albert Einstein ile Leo Szilard dönemin A B D Başkanı Roosevelt'e bir mektup yazdı. Yani o dönemin A B D Başkanı'na. Mektup aslında Leo Szilard yazdı. Yani mektupta şöyle yazıyor, şöyle yazıyordu kısacası. Nazi Almanyası'nın e, bir nükleer bomba, nükleer bir e, silah üretebileceği ve buna karşın dikkatli olunması gerektiğini yazıyordu. Yani Nazi Almanyası biliyorsunuz o dönemde e, dehşet bir Katliam gerçekleştirdi. Çok yani o dönemin adeta öcüsüydü o zaman. Albert Einstein ve Leo Szilard da A B D'yi aslında uyardı. Temkinli olun, böyle bir şey olabilir diye. Aslında mektubu da yazan Einstein değildi. Einstein sadece imzasını atmıştı. Atom bombasının bulunması, atom bombasının e, atom bombasının yapılması ise e, birkaç yıl, bin dokuz yüz kırk iki yılında Oppenheimer isimli e, fizikçinin liderliğinde Manhattan Projesi ile gerçekleştirildi. Yani Oppenheimer e, bir öncüydü, liderdi ama yüzlerce fizikçi tarafından ortak bir çalışmayla atom bombası e, bulundu ya da atom bombası yapıldı. Yani bu bu da bir kişiye atfedilemez. Çalışmada Albert Einstein yoktu. Albert Einstein'ın alakası yok. Hani e, şöyle bir örnek vereyim, vereyim size. Farz edelim ki bir bıçağı bulan kişiyi düşünün. Bilmiyorum kimin bulduğunu. Mesela bıçağı buldunuz diyelim. E, siz bıçağı yemek yapma amaçlı buldunuz. Kullanma amaçlı. Atıyorum patates, soğan doğrama. Hani günlük e, kullanım için buldunuz ve çok faydalı bir şey. Ama o bıçağı bulma fikrini ortaya attınız. Ya da o bıçağı buldunuz. Başkaları geldi. O bıçağı başkalarının canını yakmak için kullandı. Savaş için, savaş için kullandı gibi düşünün. Hani zaten Albert Einstein'ın başlangıçta E eşittir M C kare formülünü buldu. Ama bunu atom bombası, atom parçalansın, atom bombası yapılsın, insanlar ölsün, savaş çıksın diye yapmadı. Zaten şöyle bir cümlesi var sanırım Albert Einstein'ın. Ben e, yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Yani aslında E, E eşittir M C kareyi buldum demek istiyor. Formülü buldum. Bunlar bomba yaptı dedi. Yani e, Albert Einstein da bu konudan çok üzgündü aslında. Peki neden Albert Einstein'a atfediliyor bu atomu, atomu parçalamak, atom bombası bulmak? Çünkü Albert Einstein E eşittir M C kare formülünü buldu. O dönemin A B D başkanına yazdığı mektup, daha doğrusu imzasını attığı mektup. Hani e, insanlar tarafından sanki Albert Einstein atomu parçalamış, atom bombasını bulmuş, atom bombasını yapmış gibi e, lanse edildi. Yani tamamen dedikodu, tamamen iftiraya maruz kaldı Albert Einstein. Bu çok üzücü bir durum. Yani Albert Einstein'ın hayatını, düşüncelerini, görüş, dünya görüşünü zaten biraz araştıran insan bunu yapmayacağını bilir. Albert Einstein e, insanları seven, barışçıl bir insandı. Albert Einstein dünya vatandaşıydı. Herhangi bir millete, dine mensup değildi. Albert ve Albert Einstein'ın tek derdi evrenin yasalarını çözmekti. Evreni çözmekti. Her şeyin teorisini çözmekti. Adam son gece ölürken bile hala fizik çalışıyordu. Hala her şeyin teorisini nasıl çözebilirim diye çalışıyordu. Ölürken bile. Yani böyle bir insan nasıl olur da atom bombası bulayım da insanlar ölsün diye düşünebilir.
Kısaca özetlemek gerekirse Albert Einstein sadece E eşittir M C kare formülünü buldu. Bu teorisini ortaya attı. Başkaları bu formülü aldı, atomu parçalamakta ve atom bombasını bulmakta referans olarak kullandı. Ki Albert Einstein atomu parçalamış algısına sebep oldu. Einstein bu arada dünyanın gelmiş geçmiş en zeki insanı, en gelmiş geçmiş en büyük dahisi olarak atfedilir. İnsanlık tarihine çok büyük iz bıraktı. Kim bilir, Albert Einstein'ın ömrü yetseydi belki de evrenin yasalarını, daha doğrusu benim de tüylerimi diken diken eden her şeyin teorisini çözecekti. Umarım yeni Einstein'lar çıkar da şu her şeyin teorisini, her şeyin anlamını, her şeyin en başta nasıl oluştuğunu çözer. Bana vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum.